Zam istenecek.
Aşk olsun Şerif Bey.
Olsun efendim, olsun. Hatta her tuttuğumuz aşk olsun. Çok özür dilerim, ayakta kaldınız. Buyurun bir tanem hanım, oturun lütfen.
Çok gerekli değil ama.
Aman efendim. Ya ben müstehaktır diye öyle dedim. Yoksa siz benim gereklilik listemde her daim zirveyi zorluyorsunuz.
Ay Şerif Bey, inanır mısınız? Canım hiç ders yapmak istemedi bugün. Saldım çocukları bahçeye. Dedim ki gideyim Şerif Bey'in bir kahvesini içeyim.
Hala. Çok iyi yapmışsınız. Hep ders, hep ders. Çocuklara da yazık.
Yalnız kahvem sade olsun. Diyete başladım da bugün.
Hayırlı uğurlu olsun. Aa bir tanem. Aa bir tanem hanım. Limonata ikram edeyim. Bakınız efendim, bu limonata dünyanın en pahalı içeceği. Ev yapımı. Limonları bile evde yapmışlar.
Yok, dedim ya diyete başladım diye.
Başlayacağım diyetine.
Efendim?
Ben de sizin diyetinize başlayacağım diyorum. Bakınız bir tanem hanım. Bu içeceğin detoks özelliği var. Attırıyor. Toksin attırıyor. İçinde şeker yok, şekersiz. Ayrıca bağırsak çalıştırıcı etkiye sahip. Bir şey söyleyeyim mi? Utanmasa var ya, hafızayı bile güçlendirecek şerefsizim.
Alayım o zaman.
Aldınız. Ben de size eşlik edeyim o zaman. Başladı mı hareketlilik?
Hı hı.
Metabolizma çalışıyor.
Hı.
Yarasın bir tane bana.
Teşekkür ederim.